Arkadaşlar U S D yedi on, Euro yedi altmış dokuz, Gold bin yedi yüz altı dolar, Brent birazcık yükselmiş, X yüz endeks doksan yedi bin sekiz yüz kırk beş, X otuz endeks o da düşmüş.
Yalnız gözlüğünü takacaksın ha.
İşler sakat. Bugün yayınlanan bilançolar: İşkur, İş C T R, İş B T R, İş A T R, Silver, Agol eksi gözüküyor. Zarar var. Deva, evet Deva yeşilleri yak.
Şimdi
Deva yeşilleri yakmış. Deva'ya tıklayalım. Bakalım kar etmiş herhalde Deva. Arkadaşlar kar eden şirketlere bakmayı yeğliyorum. Zararlarda işim yok. Zarar görünce tüylerim ürperiyor. Zarar hiç sevmiyorum arkadaşlar. Her zaman kar etmek felsefemiz olsun. Şirketlerin özellikle kar etmeleri çok güzel bir şey. Zarar eden şirketler büyüyemez arkadaşlar. Belki kısa bir dönem zarar edebilir ama uzun vadede çeyreklik dönemlerde birkaç çeyrek zarar eden firmalar çok kötüdür arkadaş. Ben bunları hiç tavsiye etmem.
hadi bitir.
Mutlaka kar etmeleri lazım arkadaş. Evet, satışlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Satışlarımız üç yüz on yedi milyon liradan dört yüz küsur milyon liraya çıkmış. Çok güzel. Brüt karımız artmış. Esas faaliyet karımız artmış. Hemen hemen iki katına çıkmış gibi. F A V'miz artmış. Net dönem karımız altmış dört milyon dokuz yüz yetmiş bir bin liralardan yüz altmış bir bin yedi yüz doksan altı bin liralara çıkmış. Çok güzel arkadaşlar. Ben Deva'nın bilançosunu, gelir tablosunu beğeniyorum. Şu anda bakıyorum özet bilanço. Duran varlıklarımız sekiz yüz yetmiş sekiz milyon liralardan dokuz yüz yirmi sekiz milyon liralara çıkmış.
İyi be. Vallahi böyle iyi.
Finansal borçlarımız yedi yüz doksan altı, yedi yüz doksan dokuz milyon liralardan dokuz yüz sekiz milyon liraya çıkmış. Biraz borçlarımıza fazla artış var ama arkadaşlar şirket büyüyorsa, bunları iyi yerlerde kullanıyorsa yerine göre borçlanmak da iyidir. Karımız arttığı için borçta sıkıntı yok.
Baba deneme kaydı alacaktık.
Net borçlarımız beş yüz yirmi iki, beş yüz on dört.
Sen hisseyi anlattın.
Net borçlarımızda azalma var.
Anlat anlat, heyecanlı oluyor.
Azalma var. Beni olan, oğlum bir rahat bıraksa daha güzel anlatacağım ama birazcık yaramazlık yapıyor arkadaşlar. Birazcık <laughs> boyu uzadı ama kafada birazcık sıkıntılar olabiliyor arasında arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Evlattır yani. Gözümüzün nuru.
Emeğimiz, canımız, onlar bizim bir tanemiz. Şimdi iki bin on dokuz on ikinci dönemde bir milyon sıfır otuz bin lira öz kaynaklarımız. Şu anki en son açıklanan iki bin yirmi üçüncü ay sonu itibariyle açıklanan bir milyon yüz doksan iki bin dokuz yüz yirmi beşti. Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel arkadaşlar. Orada da artış var. Çeyreklik satış tablolarımız. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. Çeyreklik satışlarımız artmış.
Bomba gibi.
Çeyrek FAVÖK'ümüz artmış.
Yine bomba.
Çeyrek karımız artmış.
Bu da bomba.
Evet, çarpanlarımıza geliyoruz arkadaşlar. Çarpanlarımız, piyasa defter değerimiz iki nokta kırk bir. Fiyat kazanç oranımız yedi elli iki. Fiyat çarpan oranımız, e, fiyat kazanç oranımız çok güzel. Şirketin birazcık piyasa defter değerinde pahalılık var.
Pahalı.
Fakat karlılık oranlarını şeylerini artan şirketlerin, e, yine de yükseleceği şey yap düşünüyorum. Çünkü bunlar karlarını arttırdıkça ucuzluyor arkadaşlar. Öz kaynaklar artıyor, karlar artıyor, e, satışlar artıyor. E, bir dönem önce pahalı olan iki kırk olan piyasa defter değerleri bir dönem sonra aynı piyasa defter piyasa değerine düşünürsek o kazançlara göre düşmüş oluyor. Gene bu oranlardan yayınlandığında gene artacağını düşünmemiz lazım. Kaynak dağılım oranlarına bakıyoruz. Öz kaynak oranı yüksek. Ee, şu, şu kadar, bu bu kadar. Evet, brüt kar marjımız neymiş? Brüt kar marjımız elli dört nokta sıfır iki.
Aa.
Güzel. Favökümüz maşallah.
Abo.
Favökümüz de iyi arkadaşlar. Favök oranımız. Şöyle bir tıklayalım. Bilgisayar mı?
Tıkla ya.
Telefon niye öyle sıkıntı yaptı? Ben onu anlamadım. Şöyle bakalım. Net kar marjımızı çeyreklik güzel. otuz dört nokta otuz dört iki. O da çok şahane. Kaldıraç oranı düşmüş. Öz sermaye karlılığımız da güzel arkadaşlar. Onda da artma var. otuz sekiz nokta yirmi iki öz, öz sermaye karlılığı. Karlılıklar yeşil, yeşil ışıkları yaktık arkadaşlar. Çok güzel. Büyüme oranımız çok güzel. Evet arkadaşlar, işletme sermayemiz güzel.
Ben bu hisseyi çok beğendim.
E, borçluluk oranımızda birazcık e, şey var.
Olsun o kadar.
Önemli değil. Şirket büyüyor, kar ediyor. Borcumuz olabilir. Öderiz arkadaşlar. Borç yiğidin kamçısıdır demişler. Borç yiğitlerin de büyümesinde büyük şeydir. Ee, iyi bir şeydir. Eğer ki bu borcu borçla, borçlandığımız parayla şirketi büyütebiliyorsak, karlılığımızı arttırabiliyorsak, bunu iyi yerlerde kullanabiliyorsak Çayın taşında çayın kuşunu vuruyoruz demektir arkadaşlar.
Her şirketin borcu vardır.
Bir taşla iki kuş. Ama bu parayı gidip de sağda solda harcarsak, yararsız halde harcarsak, verimli kullanmazsak o zaman borç kötüdür. Fakat borç aldığımız borç olarak kredi iyi işlerde, şirketin büyümesinde, karlılık oranını arttırmada, kapasite arttırmada, net kar marjını arttırmada kullanıyorsak o zaman şirkete olumlu yansıyacaktır. Zaten kar ettiğimizde bunlardan ettiğimiz fazlalık karlarla da bu borcumuzu öderiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Paranın nerede kullanıldığı önemli arkadaşlar. İyi yerlerde kullanırsak para iyiliğe sebep olur. Kötü yerlerde kullanırsak kötülüğe sebep olabilir. Aldığımız borçlar, borçlarla büyümeye, iyi yerlere kullanıp geliş, şirketin gelişimini harcarsak bunlar bizim için faydalıdır.